Cemil sen misin yoksa? Gel Cemil'im gel.
Armanda. Yeter.
Evet, ben bunların hepsinden daha güzel sekiyorum diyen Taner varmış. Taner geç bakalım. Uzaklaşın ha. Gidebildiğiniz kadar gidin. Uzakta durmayın. Kuralları biliyorsunuz. Ne diyorum? Bir diyorum, iki diyorum, üç diyorum, başlıyoruz. Hazır mıyız arkadaşlar? Bir alkış alır mıyız bu arkadaşlarımıza? Bu abilerimize bir alkış alır mıyız? Bir, iki, üç, başla! Sek sek sekerek mahfure. Evet, biri gitti, biri daha gitti. Evet, Orhan Bağışı koşuyor, Orhan Bağışı koşuyor. Evet, kim atladı? Taner mi atladı? Yok, Kutay atlamış, Kutay. Kutay Güyük birinci oldu, ben doğru mu gördüm? Doğru gördüm. Kutay Güyük birinci oldu. Kutay Güyük tebrik ediyoruz. Kutay Güyük, alkışlarımız Kutay. İkinci ekibi sonra yarıştırırım. Halat gelmiş, gelmiş halat. Bir ekibi yarıştıralım, sonra devam edelim. Çünkü zor bir iş bu iş. Halat çekme yarışması için ekipler vardı herhalde. Onurcan Vuran, sen sorumluymuşsun. Onurcan Vuran. Şu halat çekmenin biri iki takım vardır herhalde. Öyle yok, bana yok, bana bir şey yapmıyorsunuz. Orada masa var. Masaya söylüyorsunuz. Ahmet. Şunu versene. Yok, sen oraya söyle, oraya. Takım var mı? Şu Kırcalar Köyü'nün takımı nerede? Kırcalar halat çekme takımı nerede? Beşer kişi mi yaptınız başkan? 5-5 değil mi? Şu Kırcalar Köyü'nü bir alalım bakalım. Şöyle gelsin. Ev sahibi onlar olduğu için onlardan başlayalım. Bir tur yapacağız şimdi. İkinci tur sonra yapacağız. Arka arkaya yapmak yok. Kırcalar Köyü. Başka hangi köy var üstadım? Süleyman. Kayaoğlu. Tamam. Kırcalar'la Kayaoğlu'nu karşılaştırıyorum. Tamam. Sama bir takım yarıştırabiliyoruz. Bir daha sonra yarıştıracağız. Devam edeceğiz. Sen 5... Kayaoğlu köyünden kim varsa gelsin buraya. Tamam, o zaman değiştir takımı. Sen hazırlan. Bir tur sonraki tur. Samancı burada mı? Tamam, o zaman Samancı gelsin. Kırcalar Samancı. Benim köyümde ev sahibi köy. Ben bu arada Kırcalar'la tanışayım.
Ya Samancı'nın karşısına kimse çıkmıyor. Kırcaların karşısına da kimse çıkmıyor. Bari birbirimizin karşısına çıkalım dedim Ekrem abi. Evet. Samancı var, Samancı. Aslan gibi, aslan gibi geliyor Samancı. Ben böyle bir tanışmak istiyorum. Adınız neydi?
Nihat Yılmaz.
Hangi köyündensin Kırcaların?
Kırcalar Çömez Mahallesi.
Çömezci köyü mü?
Şurada bir sandalye varsa.
Dayanın kardeşlerim, dayanın. Evet, Kırcalar Köyü'nü alkışlar mısınız? Kırcalar Köyü'nü alkışlar mısınız? Evet, bir üst tura geçti Kırcalar.
Evet gençler, hadi oynamaya. Hadi Azdavay. Hayda. Azdavay, bayır bayır Azdavay, bayır bayır yanıyorum cayır cayır, yanıyorum cayır cayır. Ana beni evlendir, ah ana beni evlendir, hem sevaptır hem hayır, hem sevaptır hem hayır. Hoppala yavrum yaz geldi, çarşıya kiraz geldi, aldım beş halka kiraz, o da yara geldi, hayda.
Hadi gençler. Haydi.